Asgari ücrette yeni model. Maaş belirlemede ölçüt değişikliği gündemde. Enflasyondaki artış en çok büyük şehirlerde yaşayan vatandaşların kabusu olmuş durumda. İller göre geçim sıkıntısının oranının da değişmesi nedeniyle yeni bir asgari ücret modeli konuşuluyor. Enflasyonun daha ağır bastığı büyük şehirlerde yeni bir asgari ücret belirlenmesi iddiası ortaya atıldı. İddianın sahibi ise yorumları ile adından söz ettiren yeminli mali müşavir Muhammet Bayram. Bayram'a göre bu yıl ilk defa şehirlere göre asgari ücret belirleme uygulamasına gidilmesi mümkün. Temmuz ayında yapılan artışla birlikte on bir bin dört yüz iki liraya yükseltilen asgari ücret, yalnızca Temmuz, Ağustos ve Eylül ayında oluşan yüzde yirmi beş virgül on birlik enflasyon karşısında erimiş durumda. Türkiye'de çalışan nüfusun büyük bir bölümü asgari ücret ya da çok az üzerinde bir maaş almaya mahkum edilirken, hayatını idame ettirmekte zorlanan vatandaşlar yeni zam için Ocak ayına gün sayıyor. Asgari ücret tarihinde bir ilk yaşanabilir. Türkiye'de yasalara göre işveren ve işçileri temsilen iki tarafın katılımıyla Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanırken, bu komisyona hükümet, hakem sıfatı ile dahil oluyor. Zam kararı alınması için oy çokluğu aranırken, sendikanın razı gelmediği maaş oranında hükümet ve işverenlerin anlaşması, asgari ücretin belirlenmesi için yeterli olmakta. Aralık ayında toplanacak komisyona bu yıl ilk kez iki kadın ve iki erkek olmak üzere dört adet asgari ücretli çalışanın katılacağı belirtilirken, yapılacak zam oranı hakkında tahminler de peş peşe gelmeye devam ediyor. Asgari ücret on altı bin lira seviyesine yükseltilecek. Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram, enflasyon oranları ve yılın son üç ayında gelmesi muhtemel veriler dikkate alındığında asgari ücrete yapılacak zammın yüzde otuz beş ila kırk seviyelerinde gerçekleşmesinin muhtemel olduğunu duyurdu. Bu oranın altına inilmeyeceğini açıklayan Bayram, Ocak ayı itibarıyla asgari ücretin on beş bin beş yüz ile on altı bin lira arasında bir rakama gelmesinin kaçınılmaz olduğuna dikkat çekti. Bölgesel asgari ücret nasıl uygulanacak? Bayram, Türkiye'de uzun yıllardır dillendirilen bir söylentinin de ciddi anlamda görüşüldüğünü açıklayarak, bu yola başvurulmasının oldukça güçlü bir ihtimal olduğuna dikkat çekti. Buna göre, İstanbul, İzmir ve Ankara gibi şehirlerde yaşam maliyetinin Türkiye'nin geri kalanına göre daha yüksek olması, bu şehirler için ayrı bir asgari ücret uygulamasına gidilmesine neden olabilir. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış yedi ila bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında bölgesel asgari ücret uygulaması hayata geçirilmişti. Aralık ayında gündeme gelecek. Kira fiyatları başta olmak üzere birçok ürün, mal ve hizmet için daha yüksek bedeller ödeyen İstanbul, İzmir ve Ankara vatandaşları için asgari ücrette ilave bin liralık bir teşvik koyulması gündemde. Bayram, söz konusu durum için, İstanbul ile ücra bir doğu şehri için aynı asgari ücretin belirlenmesi mümkün değil. Burada bir değişikliğe gidilmesi şart, ifadelerini kullanırken, Aralık ayında yapılacak komisyonda bu konunun gündeme geleceği tahmin ediliyor. Emekli zammı, asgari ücret artışını S O L L A Y A C A K. Bölgesel asgari ücret uygulamasının yanı sıra, normal şartlarda asgari ücret zamları ile paralel giden emekli artışlarında bu yıl kapsamlı bir değişikliğe gidilebilir. Uzman isim, asgari ücretlerde artışın yüzde otuz beş ila kırk bandında sınırlı kalmasına karşın, emekliler için yüzde elliye yakın bir zam beklediğini söyledi.